Herkese tekrardan merhaba. Bugün çok riskli bir konuya giriyoruz aslında. Hazır mısınız? Başlığımız yeni nesil işe yaramaz. Evet, o meşhur cümle. Yıllardır kahve köşelerinde, aile toplantılarında, WhatsApp gruplarında bile dönüp duran bir muhabbet bu. Bizim zamanımızda diye başlayan cümlelerin arkasına saklanan bir nesil, şimdiki gençleri topa tutuyor. Bu cümleyi öyle sık duyduk ki neredeyse milli slogan haline geldi. Ne zaman bir genç işinden ayrılmak istese, kafasında farklı bir yol çizse ya da alışılmışın dışında bir yaşam tarzını benimsese hemen o meşhur cümle yapıştırılır. Bu gençlikten bir şey olmaz. Peki gerçekten öyle mi? Yeni nesil hakikaten çöp mü? İşe yaramaz bir nesil mi? Yoksa bu eleştirilerin içinde biraz kıskançlık, biraz da kafa karışıklığı mı var? Hazırsanız hemen başlayalım. Konumuz derin, yer yer sinir bozucu ama bolca gerçeklik barındırıyor. Yeni nesil dediğimiz kim? Önce buna karar verelim. Z kuşağı mı, 2000 sonrası doğanlar mı, yoksa TikTok'ta garip garip dans yapanlar mı? Şimdi bu sorunun cevabı aslında o kadar basit değil. Çünkü yeni bir nesli sadece doğum tarihine göre sınıflandırmak zaten başlı başına bir yanlış. Davranışlar, değerler, dünya görüşleri bunlar yaşla sınırlı şeyler değil. Hele ki bugünkü dünyada her şey ışık hızında değişirken. Yani koca bir nesli TikTok videolarıyla ölçmek, 90'ları Hakan Peker'le tanımlamak kadar mantıklı. O yüzden gelin biraz daha derine inelim. Çünkü mesele sadece kuşak farkı değil. Mesele bizim kafamız almıyor olabilir mi acaba meselesi. Bunu kabul etmek zor. Ama belki de olay tam olarak bu. Gençleri değil de önce kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Birinci klasik cümle. Bizim zamanımızda herkes çalışırdı. Hadi canım. 80'lerde apartman altı kahveler neden doluydu peki? 90'larda işsizlik de diz boyuydu. KPSS kurası bekleyen gençler şans oyunlarına dadanmıştı. O zamanlar da insanlar iş beğenmiyordu. Bugün gençler çalışmıyor diyen dayının oğlu hala 35 yaşında baba evinde oturuyor. Ama suç hep gençlerde. Çünkü öz eleştiri zor, karşı tarafı suçlamak daha kolay. Bugünün gençliği çalışıyor aslında. Ama sizin anladığınız şekilde değil. Adam sabah kalkıyor, Twitch yayın açıyor, YouTube'a video yüklüyor. Ama biz ne diyoruz? Bütün gün bilgisayar başında pinekliyor. Çünkü biz hala çalışmak deyince kafada mavi tulum, terli bir alnın üstünden sarkan baret ve çekiç sesi hayal ediyoruz. O devir geçti artık, kusura bakmayın. Artık kod yazmak, içerik üretmek, dijital pazarlama yapmak da çalışmak. Sadece çalışmanın şekli değişti. Teknoloji bağımlılığı mı, yeni çağın dili mi? Evet, gençler sürekli telefona bakıyor. Ama siz de televizyona bakıyordunuz. 80'lerde Dallas vardı, 90'larda Turnike, 2000'lerde Popstar. Sizce 80'lerde Dallas belirli gün ve belirli saatlerde değil de her gün ve belirli saat aralıklarında yayınlansa televizyon başında oturan bir kitle olur muydu?
Olmaz mıydı? Cevabı az buçuk zaten tahmin ediyorsunuzdur. Her neslin bir ekran bağımlılığı oldu. Ama şimdi o artık bizim cebimize kadar girdi. Yeni nesil bilgiye 3 saniyede ulaşıyor. Sizin ansiklopedi karıştırarak öğrendiğiniz şeyleri onlar YouTube'dan, Reddit'ten ve ChatGPT'den buluyor. Ama biz ne diyoruz? Telefon elinden düşmüyor. Kesin boş iş peşinde. Peki sen televizyondan ne izliyordun? Sihirli Annem mi? Kurtlar Vadisi mi? Yani şunu anlayalım artık. Teknoloji düşman değil. Gençler o ekranın içinde kendine dünya kuruyor, öğreniyor, üretiyor. Sadece sizin bakış açınızda bir güncelleme eksik. Yeni nesil saygısız. Bu da en sevilen klişe. Gençler büyüklerine saygı duymuyor. Sahi mi? Yani minibüste yaşlı amcaya yer vermeyen genci görünce aha işte yeni nesil bozulmuş diyorsun. Ama sen gençken öğretmenine sigara uzatıyordun. Bakın dürüst olalım. Eskiden büyüklerden korkulurdu. Saygı değil, çekinme vardı. Şimdi gençler sorguluyor. Neden diyor, ezber bozmaya çalışıyor. Ama bu sorgulama bizde saygısızlık gibi algılanıyor. Soru soran gence had bilmez demek aslında kendi egomuzu korumaktan başka bir şey değil. Çünkü bizim bildiğimiz doğrudur demek çok kolay. Ama değişen bir dünyada tek bir doğruya saplanmak, işte o zaman hem gençlikten hem gerçeklikten kopuyoruz. Ekonomiyi de unutmayalım lütfen. Yeni nesil işe yaramaz diyorsun da kaç tanesi düzgün işe girebiliyor? Ev kiraları asgari maaştan yüksek. İnternetten para kazanmak isteyen gence gerçek iş yap diyorsun. Sonra niye işe yaramıyorsun diye de şikayet ediyorsun. 2000'lerde diploma bir işe yarıyordu. Ama 2020'lerde diploma artı staj artı iki yabancı dil artı network artı torpil lazım. Sonra da çıkıp bu gençler neden motivasyonsuz diyorsun. Kardeşim, motivasyonla tost bile alınmıyor artık. Bugünün gençleri motivasyon konuşmalarından çok geçim derdinde. Belki de mesele gençlerin tembelliği değil, sizin biraz geri kalmanız. Kabul edelim, yeni şeyleri anlamakta zorlanıyorsunuz. Bir genç VR gözlük takıp Metaverse'de iş kurunca çocuk kafayı sıyırmış diyorsunuz. Ama 90'larda telefonla evlenmeye çalışan bir adam çıkınca renkli kişilik diyordunuz. Yani zaman değişiyor. Biz ise yerimizde sayıyoruz. Sonra da bu gençlik bozuldu diyoruz. Yok abi, gençlik bozulmadı. Senin adaptasyon sürecin uzadı sadece. Ve biliyorsun ki teknoloji çağında yavaş olan her zaman kaybeder. Belki de değişime direnmek yerine biraz öğrenmeye çalışsak her şey daha kolay olacak. Yeni nesil evet farklı ama her kuşak kendinden önceki kuşağı eleştirirdi. Dede babaya senin müziğin gürültülü, baba bize metalci misin nesin, biz de şimdi bu ne lan ototun mu diyoruz. Bunlar normal ama unutmayalım. Bugün hiçbir işe yaramaz dediğin genç belki yarın senin torununu Mars'a götüren bir aracı tasarlayacak. Yani toparlayacak olursak yeni nesil işe yaramaz değil.
Sadece biz işe yaramak kavramının ne olduğunu yeniden tanımlamak zorundayız. Gençler farklı yollarla hayatta kalmaya çalışıyor ve belki de sizden daha zeki, daha açık fikirli, daha da dayanıklılar. Sizin yapmanız gereken şey eleştirmek değil, anlamaya çalışmak ya da en azından ayak bağı olmamak. Çünkü unutmayın, dün bu gençlikten adam olmaz diyenler de bir zamanlar gençti. Ve onlara da aynı cümleler kuruldu. Bu gençlik nereye gidiyor? Gidiyor abi, gidiyor işte. Belki siz de biraz hızlı yol verseniz daha da hızlı gidecek. Şimdi videoyu kapatmadan önce şöyle bir düşün. Sen gerçekten gençleri anlamaya mı çalışıyorsun yoksa kendi yaşlandığını inkar mı ediyorsun? Eğer bu videoyu izleyip veya dinleyip evet ya belki de mesele gençlerde değil bizde diyorsan tebrikler. İçsel güncellemen yapıldı. Yok hala diyorsan ki yok yok bu çocuklar kesin bozulmuş. O zaman senin için bir sürprizim var. Sana özel bir nostalji paketi gönderiyoruz. İçinde VHS bir kaset, bir Walkman ve Bizimkiler dizisinin ilk sezonu var. Otur, hatıralarla baş başa kal. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Gençlerle de iyi geçinin.